Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yeni <clears throat> aldığımız ince hesapta aldığımız sistem elimize ulaştı.
Şöyle gösterelim.
Ve bu anı sizlerle paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi AMD Ryzen. Bunlar tabii ince hesaptan aldığımız için bize top bu değil ama bu kulaklık.
Şu.
Heh, evet, bize bunlar hazır sistemli toplanmış geliyor sistem. İnce hesapta aldığımız için biz de çok anlamadığımız için bu işlerden. Anakartımız burada. Anakartımızın kutusu mesela Asus Prime B450MX MK imiş. Çok da böyle bilip ettiğimizden değil ama.
<laughs>
Evet, anakartımız.
Sade aldık. Para vardı, aldık işte.
Para vardı, aldık ama.
Tamam.
İşlemcimiz Ryzen <clears throat> 3600X 5. nesil. Nerede yazıyor? Heh, böyle. AMD Ryzen 5 3600X işlemcimiz burada hazır takılı. Ama tabii bunlar <clears throat> kargoda çok sallanabileceği için ekran kartını biz şu an çıkardık da ekran kartımızın da burada Nvidia GeForce
Furksu.
<coughs> GeForce GTX 1660 1660 nerede yazıyor? Aa, burada yazıyormuş bak.
<laughs> Tamam.
1660 ekran kartımız böyle. Bunlar takılı bir şekilde kargoda sallanma olabileceği için falan hani bunları gönderen siteler, genelde toplayıp gönderen siteler böyle gönderiyorlar. RAM'lerimiz de burada. Crosshair'ın
Kolay takılanları takmıyorlar ama şu anakarttır işte, bu işlemcidir falan, bunların hepsini kendi takıp.
aynen işlemcidir. Burada küçük bir SSD'miz var.
Evet. Şurada.
James Donkey'in 512 GB'lık şu SSD'miz.
Aa, şu elini çek. Aa, kameradan gözüküyor. Şu.
Evet, SSD'miz. Şurada power'ımız var. Crosshair'ın RGB iki tane 16 GB'lık,
Şimdi şöyle bir şey. Kutusu. 16 GB'lık iki tane RAM aldık.
yani 32 GB RAM, 6 GB GTX 1660 ekran kartı olarak topladık biz sistemimizi, sağ olsunlar.
Sen bunu takarken ben şey yapayım.
Ekstra işlemci olmadan.
Bir tane alacağız zaten. Kaç tane alacağız? Philips'ten şey aldık böyle. Oyuncu gaming bir şeyler bir şeyler yazıyordu. Videosunu izledik. İçeriğini hiç bilmediğimizden ötürü videosunu izledik. Videosu beni bayağı bir sardı. Ben tabii merak edip kargo geldiği gibi direkt şeyi çıkarttım. Klavyeyi çıkarttım. Klavyemiz de şu. Mekanik bir burada.
RAM'in diğeri nerede lan? Ha.
Mekanik bir klavye işte. Şuradan 10-15 farklı böyle ışıklandırma seçeneği var. Yok basıyorsun işte ışık çıkıyor. Yok basıyorsun ışık sönüyor. Cart curt. Ondan sonra bir tane ama bunun kutusu saçma sapan bir şekilde geldi. Bu da şeyin kutusu. Şöyle göstereyim. Kasa bunun içinde geldi. İşte burada garanti belgeleri, cartları, curtları var. Koskoca MSI'sın oyuncu kulaklığı değil, mouse yapıyorsun. Şuna insan şuna bir tane kutu gönderir. Bir kutu koyar şuna ya. Bu ne ya?
Neyse, içinden çıkartınca böyle bir şey geliyor işte. Neymiş bak, gaming mouse, cart curt bir şeyler falan yazıyor. Işıklı mışıklı, ledli, cartlı curtlu bir şey. Bayağı kullanışlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Son olarak da en önemli ve vazgeçilmezimiz James Donkey'den. <clears throat> Bak bunun kutusu da güzeldi. Nerede ki bunun kutusu?
Onun kutusu bu.
Sen ben koyayım, getir. Heh.
Aynen.
Evet, bunun kutusu da şöyle bir kutuda geldi arkadaşlar. Siyahlı turunculu böyle. Çok lanet bir kutuda geldi. Ekipmanlarımız bunlar. Ama tabii ki de bu ekipmanlardan 1000 kat daha önemli olan kasanın içi. Abim şimdi RAM'lerin ikisini de takmış.
Evet, ekran kartını da yerleştirdim şu an.
Bunu bir vidayla falan sıkman gerekiyor galiba şu kenardan köşeden.
Şu arkadan şunu takacağız. Şuradan onları takacağız. Bir saniye.
Neyse, fazla bekletmem, takınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi, gerçi göremiyorsunuz ama şöyle tam yan yatırdı. İşte RAM'ler olsun, ekran kartı olsun, işlemci olsun, hepsini taktık. Takmayı başardık. Bir yarım saat falan sürdü ama sonunda başardık. Şimdi at abi şeye. Şu güzellik camı kaldı be. Camın da şöyle yanlardan vidaları var. Ver bir tane de, iki tane de bana. Aha, şuradan. Şöyle. Ki en sevdiğim özelliklerden şu, içinde yatan malzemeyi böyle dışarıdan da görebiliyorsun ya, bu harbiden güzel bir şey olmuş. Önde de şöyle 3 tane ledler medler bir şeyler var. Merak ediyorum şimdi, bir bağlayalım bilgisayara. Nasıl duracağını çok merak ediyorum. Şimdi kasayı toplayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biz abimle her şeyi taktık ha. Kasa şurada, klavye değil, mouse ve kulaklığın ışığı direkt geldi. Şurada da webcam kameramız var. Şimdi bismillah. Abi şuna bak, tam bir pavyon gibi ya. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz RAM'lerimiz. Abi ledleri çok iyi ya. Şuradan kasan da bir özel ledlere böyle şekilli şukullu bir şey yapabiliyorsunuz, yanar dönerli. Klavye geldi dediğim gibi, bakın böyle ışıklı mışıklı abuk subuk bir şey, şuradan değiştiriyorum. İşte ya orasını yapacağım, burasını yapacağım filan. Abuk subuk subuklu bir şey. Şurada mouse'umuz, işte bu da normal. Standart yayıncı bir kulaklığımız. Yayıncı değil, gamer bir kulaklığımız. Evet abi, söylemek istediğim bir şey var mı?
Işık güzel miydi?
<laughs> Arkadaşlar kendinize dikkat edin.
Nice oyunlara.
Bundan sonra da evet yayın açmaya başlayacağız.
Beklemede kalın.
Yayın linkini de şeye koyarım. Abi bilgisayara bak. Üf annene bak. Ben spor konusunda hayatta yalan söylemem ama.
Kardeşim valla.
Kanat ver bakayım. Uf ananı avradını. Neyse arkadaşlar, açıklamaya da yayın linkini bırakırım. Gelirseniz öpüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.